Orada kalıyor, geçiyor. Sonra bu bir tane tank var, göreceğiz biraz sonra. Oraya geliyor da bir su veya tersi. Buradan sonra su bu tarafa doğru geliyor. İşte bu üçüncü aşama. Havalandırma tankları. Burada bakteri oluşuyor. Sonra son çökertme dediğimiz bu tanklara geliyor. Burada da işte kalan üzerindeki içindeki çamur falan oluşan e, dibi çöküyor ve bunların hepsi alınıyor. Çamur diye bir binamız var. Oraya Bu tesis aslında e, Yüksekova'daki atık suları e, temizleyip, arıtıp temiz bir şekilde dereye vermektir aslında. Ve e, bundan bugünden itibaren, bundan sonra e, yani yaklaşık ayın e, yedisinde, yedi Ağustos'ta biz suyu içeri aldık. Bundan e, yedisinden itibaren, ayın yedi Ağustos'tan itibaren su artık e, dereye direkt e, dökülmüyor. Tesisin içinden temiz temizlenip o şekilde dereye dökülüyor.
Ve bu tesisin asıl amacı da budur zaten. E, atık suyu arıtıp temiz bir şekilde dereye vermektir. Bu anda on beş bin metreküplük bir e, miktar, günlük on beş bin metreküp su buraya girip aynı, aynı miktarda su çıkacaktır, yani e, temiz olarak. Fakat ileride bu e, Yüksekova'nın e, şeyi, e, nüfusu çoğalacağı için bu su miktarı da çoğalacaktır doğal olarak. Aslında ek olarak başka e, yani havalandırma tankları, son çökeltme tankları, tesisleri yapılacaktır. Bu suyu e, yani fazla suyu da içine alabilsin. Bu bir İ P A projesidir. E, Avrupa Birliği'nin aslında e, hibe ettiği e, parayla yapılan bir projedir. Ve buraya e, ayrılan bütçe aslında e, yedi milyon yedi yüz bin avro kadar bir e, bütçe ayrılmıştır bura, buraya. Buranın yüzde seksen beşlik bir kısmını e, Avrupa Birliği'nin hibe ettiği parasıyla, yüzde sekizlik kısmını e, belediyemiz karşılıyor, Yüksekova Belediyesi, ve beşlik kısmı yine e, belediye bizim e, başka bakanlık tarafından ödeniyor. Bu şekilde. Olacak. Öyleyse o zaman yedek tanklar yapılacak yani. Ve bu iki bin kırk yediye kadar bu şekilde. Evet, şimdi içeriden siz onu bir görürseniz, gör, yani şöyle bir şey var. Buradaki çamurun nasıl bir şey olduğunu gösterir. Buraya geliyor.
Şimdi bu çamur geri gelirken bir miktar su buraya gelecek. Aynen çamurla birlikte karışık. Artık buraya gelecek. Bir tane de buraya girecek. Burada bir karışım vardır. Onun altına. Ondan sonra bu thickener dediğimiz bu ekipmanda bir süzme işlemi yapılacak. Yani çamurun daha iyi yoğunlaşmasını sağlayacak. Bu işlemden sonra altta bir tank var. O çamur, buradan çıkan çamurlar onu depolanacak. Ondan sonra şey, e, dekantör.
Çamur en son yine kurutuluyor ve e, orada bir makine var, mikser dediğimiz, doğru mu? Doğru. Öyle bir makine var. O makine hem bunu karıştırıyor sürekli, bir de o polikarbonat dediğimiz o üstündeki e, kaplama malzemesi güneşin daha iyi bir şekilde içeriye e, girmesini sağlıyor ve içerideki e, bu e, bahsettiğimiz e, çamurun e, İçindeki suyun buharlaşmasına sebep oluyor.
Güneşe Bugün e, Yüksekova ilçemizde büyük bir yatırımın olduğunu ve bu yatırımın son aşamasına geldiğini ve bizler de bugün e, hem zirai alanda hem de bir e, birçok alanda bunları bizi ilgilendiren konularıyla beraber Sayın Müdürümüzden bilgi almaya geldik ve de e, tesisin son aşamasını inceleyip e, hangi aşamada olduğunu bilelim diye ve e, yüksek halkımıza da bunu e, bilgilendirme konusunda bir çalışmamız oldu. Tesisimiz yaklaşık sekiz milyon avroya tekabül eden bir yatırım projesi ve Yüksekova'nın en büyük projelerinden bir tanesi. Dolayısıyla da bundan önceki e, Yüksekova'nın bütün atık suları hep birden e, direkt e, dereye atılıyordu. E, dereye aktarılan sularımız birçok hem e, tarım arazilerini hem de insan sağlığını tehlike edebilecek bir duruma dönüşüyordu. Ama artık şu an e, bu tesisimizle beraber bu atık suların hepsinin farklı aşamalardan geçip ondan sonra en son aşamayla çökertme alanlarıyla beraber e, deremize temiz bir su şeklinde e, bırakılabiliyor. Artık insan, ne insanlarımız ne hayvanlarımız herhangi bir konuda zarar görmeyecek ve e, özellikle de tarımsal alanda kullanılan bu sularımız hiçbir konuda verimliliği e, düşürmeyecek sularımızdır. Tabii bu e, belediyemizin ve e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın birlikte e, yapmış olduğu bir yatırımdır. Tabii proje müdürümüz e, Ferhat Bey ve e, inşaat mühend e, makine mühendisimiz Abdurrezzak Bey ile e, bu konuda bize de eşlik ettiler. E, dolayısıyla da e, hem kendilerine hem de bakanlığımıza ve ayrıca belediyemize e, bu yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. İlçemizde böyle bir yatırımın yapması bizi e, fazlasıyla mutlu etti. İnşallah daha fazla e, yatırımların olacağı bir döneme geçeceğiz. Yaklaşık bu tesisimiz de kırk yedi yıllık bir tesis olacak bir şekilde ayarlanmıştır.
Temiz şey kurutuluyor. Hı hı. Çok pis kokar. İşte o çamur, çamur bu. Oradaki gördüğünüzde e, mikser. Mekanik ve elektrik e, iyisi burada. Evet, burada varsa bir arıza getirilip burada tamir edilip tekrar yerine olay.
Tesisin ilk aşamasına gelen kirli sularımız belli aşamalardan geçtikten sonra artık bu şekilde temiz suyla e, derelerimize e, bırakılıp artık hayvanların içme suyu olarak kullanılabilir ve tarım arazisi olarak da sulama e, suyu olarak da kullanılabilecek seviyede temiz bir şekilde dereye bırakılıyor. Ve büyük bir aşamadan geçtiğinin göstergesi. Emeği geçen Sayın Valimize, Sayın Bakanlarımıza, e, Kaymakam Efendimize teşekkür ederiz. Saygı.
Şey